Sevgili gençler, öncelikle herkese merhaba. İsmim Muhammet Ay, Artvin Yusufeli Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğü'nde TAEKWONDO antrenörü olarak görev yapmaktayım. TAEKWONDO derslerini beraber işleyeceğiz. Bu ilk dersimiz. İlk ders olarak size e, TAEKWONDO hakkında kısaca bilgi vereyim. TAEKWONDO Kore kökenli bir savunma sanatıdır. E, Tekvando'da belden aşağıya vuruş yoktur. Ayaklar daha çok hakimdir. Sırta da vuruş yoktur. E, karın yanlar, e, kafanın tamamı puan alıcı vuruşlar bu kısımlara yapılır. E, Tekvando'da ilk antrenmanımız olarak e, duruş ve guard kısmı üzerinde duracağız. Steps'ten biraz sizlere bahsedeceğim. Guard dediğimiz olayda dominant kol ve bacak arka kısımda olmalıdır. Ee, arka ayak vücudumuzda ön ayağa göre biraz da dış kısımda ve bacaklar bir omuz boyundan biraz daha açık olmak zorundadır. Çünkü e, yere sağlam basmalıyız. Ayaklarımızı ayarladıktan sonra kollar bokstaki gibi yukarıda değil, gerideki kol yukarıda göğüs hizasında, öndeki kol öndeki ayağın birazcık üzerinde olması lazım. Çünkü e, tekvandoda tekmeler daha hakim olduğu için gelen tekmelere blok yapma kısmı var. Onu tabi ilerleyen derslerde göstereceğim. Gardımızı aldık, ayaklarımızı açtık. Ondan sonraki kısım steps kısmı. Steps'in amacı şudur: e, tekniğin çıkışını hızlandırmak, e, sabit bir yerde kalmaktansa girişler, çıkışlar, boşalmalar, tekniği tekte bırakmamak için steps kısmı bizim için çok önemli bir kısım. Steps'te e, topukları kullanmıyoruz. Pençe kısmında e, sekiyoruz. Tabi bunda şu şekilde sekmek değil de daha çok böyle sakin bir şekilde steps'imizi şu şekilde yapıyoruz. Sağ ayakta biraz sektim. Ondan sonra sol garda geçiyorum. İki gardda da kesinlikle steps olayını yapmamız lazım. Gene aynı şekilde gerideki ayak, öndeki ayağıma göre daha dış kısımda, vücudum kesinlikle karşı tarafta. Normalde gardımı yan durmamdaki amaç kapatmam. Gelecek tehlikelere karşı kapatmam. Sol garddan stepsimizi yaptık. Bunu üç round yapıyoruz. on saniye sağda, on saniye solda. Ondan sonra gene aynı şekilde ileriye geriye kısmını yapacağız. Sağ garda geçtik, gardımızı aldık, stepsimizi yaptık. İleriye doğru geldik, gözleri karşıda. Sonra geriye çıkıyorum. Düştüm. Gardımı değiştirdim. Soldan ileriye durdum, geriye. Up, tekrar sağ garda geçtim. üç roundda bu şekilde yapacağız. İlk antrenmanımızı bitireceğiz. İkinci antrenmanda diz çekme, doğru diz çekme nasıl olmalıdır? Vuruşlar ayağın hangi kısmıyla nasıl yapılır onlardan bahsedeceğiz. Hepinize iyi günler, sporlu günler, hoşça kalın.